yüz gün boyunca her gün video çekiyoruz serimizin bugün yedinci günündeyiz.
Bugün mukbang videosu yapalım dedik. İki ayrı yerden tavuk döner sipariş verdik. Benzer şeyleri sipariş vermeye çalıştık. Bakalım hem karşılaştırmış oluruz hem de yemek yerken muhabbet edeceğiz. Çok da acıktık ikimiz de.
Şimdi ayran yapmaya gidiyoruz.
Aynen. Bu arada mikser blender seti almayı düşünüyorsanız kesinlikle Fakir'in bu, bu modelini alın. Şöyle Chef Quadro diye geçiyor. Çok beğendik yani her şeyi canavar gibi parçalıyor.
Reklam olmadığını söyle.
Reklam değil ama çok güzel yani.
Hı hı.
beş yıldır evdeyiz biz, bu üçüncü mikser blender setimiz. Birisi iki ayda bozuldu. Diğeri de yine iki üç ayda bozuldu. Bu maşallah yani. Ayranın bir tadına bakabilir misin? Nasıl olmuş? Ekşisi, tuzlu <laughs> nasıl?
Hı.
Hı hı. <laughs>
Bence güzel.
Güzel mi? Bozuk değil değil mi?
Yok yok güzel.
Tamam.
Böyle tam ekşi köy köy ayranı gibi olmuş.
Tuzlu iyi mi? Tuz ekşi.
Tuzu da güzel.
Tamam.
Ekşisi çok olduğu için tuzu çok fark etmiyor.
Tamam. O zaman şimdi bardakları dolduralım. Sonra da masayı taşıyacağız diğer e, odaya. Siparişimiz geldi. İlk önce hangisi gelmiş bakalım, onu göreceğiz bir yandan da. Hmm, harbi döner gelmiş ilk önce.
Bir birinci bu hangisi?
Harbi döner. Bu merak ediyordum, denemiş oluruz hem de böyle çeşitli dönerleri vardı. Ama benzer olsun diye hem yoğurt soslu hem de normal Hatay usulü.
İkisi de aynı. İki tane var. Çünkü çok acız. Bugün hiç yemek yemedik.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden iki tane aldık yani.
Ben yulaf yedim aslında sabah ama çok oldu. Bir de yulaf beni tok tutmuyor. Bilmiyorum, tok tutan <laughs> insanlar var mı? Herkes uyduruyor bence. Genel olarak böyle hadi canım tatlı çekti, tatlı başka bir şey yiyeceğime onu yiyeyim diyerek kahvaltıyı öyle yapmıştım. Saat de zaten yedi falan oldu şu anda. Hemen diğer de, diğer yemeğimiz de gelsin. Sonra masaya geçeceğiz. Allah.
Şimdi masamızı taşıyoruz.
Ya Allah.
Bunu siz çekim yapabilmek için yan odaya götüreceğiz. Oranın ışığı daha güzel.
Tamam, kolay gelsin. Direkt kapıya bırakmış gidiyorlar.
İkinci sipariş de geldi.
Bu da S R dönerden. S R döner favori. Özellikle Rollstar.
Şimdi ikisinin tadına, hem tadına bakmış olacağız.
Hem de konuşmuş, muhabbet etmiş olacağız.
Hem de muhabbet edeceğiz.
Evet.
Bu iki sipariş de sadece bir dakika arayla geldi. Değil mi? Bir dakika. İki dakika en fazla arayla geldi.
Hı hı. Evet, ikisinde de otuz beş kırk beş dakika yazıyordu. Aynı zamanda geldi.
Aynen. Fiyat olarak da bu, bu dürüm bu ne kadar?
He, bu, bu üç yüz liraydı. Bu üç yüz yirmi liraydı. Ama bunda elli lira kupon oldu sonrasında. Bu iki yüz seksene, bu üç yüze gelmiş oldu.
Bu saymıyoruz. Kuponu saymıyoruz.
Aynen.
Bu üç yüz yirmi lira, bu üç yüz lira. İkisi de aynı. Her şey aynı değil mi?
Evet.
İçindeki ben, ben ne aldığını bilmiyorum daha.
He. Benzer. Birisi aynı. İkisinin yani ikisi Hatay usulü, bu da Hatay usulü, bu da Hatay usulü. Bu e, Roll Star yoğurt soslu, bu da Sezar soslu. Yani benzer. Gramajları da bu seksen gramdı bununki, bu yetmiş beş gram.
O zaman önce bunu açayım ya.
Hmm. Bakalım içinden ne çıkacak?
Hı.
Peçete. Hijyenik mendil. Bu çok romantik. Oo, bir de yeşili varmış.
Hmm. Tamam.
Sarı farklı var.
Şöyle. Birisi Rollstar, birisi normal S R Hatay usulü döner.
Hı hı.
Peçeteler. Aa, turşu var. Islak mendil.
Oo, hem de iki tane.
Turşumuz var. Aynen.
Bir tane daha tuş var.
Böyle. Bir de broşürümüz var burada da. Onu da ben açayım mı o sırada? Yoksa sırayla.
Yok, sırayla.
Tamam.
Bismillah.
Evet.
Çok acız.
Çok acıktık acayip.
Çok acıktık. Aşırı acıktık. Hı.
<laughs> Ekmekli kısmı gelmişti hep zaten. Hiç sos yok.
Hatay usullerinin hepsi öyle.
<laughs> Bazıları çok sosluyor ve kötü yapıyor da bu da çok sossuz.
Hatay usulünün özel- özelliği içinde tavuk yerine patates koymaları ve sosu ya az ya çok koymaları.
O da Hatay usulü.
Hmm. Bu ikisi Hatay usulü değil mi?
Hı hı. Bak sosu biraz gelmeye başlamış ama çok az bence. Ama sos lezzeti en güzel olan yerlerden birisi Hatay, e, S R bence.
Bence hat döner.
Hı.
Hat döner en iyisi.
Nasıl? Hangisi daha güzel?
Daha sos, daha soslu bu.
Nijer'de yediğimiz soslu şeye benziyor. Şavarma sosuna.
Hmm, doğru. Afrika'daki şavarma sosuna benziyor.
Şimdi bunlara geçiyoruz. Bu S R dönerin Rollstar'ı. İçinde böyle yoğurtlu mayonezli sarımsaklı bir sos var bunun.
Hmm.
Bu benim en sevdiklerimden birisi dönerler arasında.
Doğru.
Bu da Sezar olarak geçiyor. Sezar döner. Sezar sos da yine bildiğim kadarıyla yoğurtlu mayonezli gibi bir sos ya. Benzer diye bunu alalım dedik. Niye tam sosuna denk gelemedim ama sevdiğim bir şey bu.
Tamam.
<laughs> Sosu çok azaltmışlar bu sefer. Niye böyle yapmışlar bilmiyorum. Çok azdı. Çok az.
Bu sos kaç para ya?
<laughs> Bakın bunun da içine bakın.
Gerçekten.
Yok yani şu an.
Bir sos kaç para olabilir ki?
Bakın buna bakalım bir daha. Bu da Sezar soslu. Bunda bir sürü çeşit vardı. Tablacı bilmem ne falan da. Çok mu soslu? Oo işte çok soslu. Nasıl?
Tabii alamadım. Daha ekmeği var.
Güzel. <laughs> Şöyle görünüyor bakın bana da şöyle bakın.
Nasıl, beğendin mi?
Bu da az.
Bunda sos olması gerekiyor mu? Ben Sezar hiç yemedim daha önce.
Sezar sos işte. O da yine yoğurtlu gibi bir sos. Tam içinde ne var bilmiyorum da beyaz bir sos Sezar.
Bunda hiç yok ya.
Yani böyle hafiften bir yerine sürmüş ama bence o da bilmiyor neresine sürdüğünü.
Hı hı. Hı hı.
Ya da belki bir çalışan var. Sos.
<laughs> Fısıldamış olabilir.
Sos diye böyle fısıldıyor olabilir. Ya saçma sapan bir şey işte ya.
<laughs>
Böyle yapmayın arkadaşlar. Müesseseler. Bir sos sizi şey yaptırtmaz yani. Tamam, bu da bizi aç bırakmaz Allah için. Allah razı olsun, doyacağız ama yine de önemli yani. Üç beşin lafını yapmayın yani. Değil mi?
Aynen. Soslu istiyorsak soslu.
Haksız mıyım? Zaten Hatay usulü sos demek ya. Hatay usulünün sosu olmaması çok saçma.
Aynen.
Biz çekim yaptığımız yerlerde gittiğimizde eğer çekim için eğer ekstra bir şey yapıyorlarsa zaten izin vermiyoruz. Bunu konuşmamıza rağmen çaktırmadan ben çekim yaparken ya da eşim işte orada bir şey yaparken yandaki müşterilerin masalarını kontrol ediyoruz.
<laughs>
Bu ürün var mı yok mu? Var mı yok mu falan diye.
Evet.
Ya miktarı öyle mi gerçekten değil mi diye. Bunu sürekli kontrol ediyoruz. Buna rağmen bir sorun çıkıyorsa bizden kaynaklı değildir yani, onu bilin. Biz elimizden geleni yapıyoruz yani.
Aynen. Evet. Şimdi biz challenge başlattık ya böyle seri yüz günlük. Bir de otuz günlük de yapmadık. <laughs> Güvenliğe göre yetmiş beş günlük de yapmadık. Gittik yüz günlük. O yüzden her gün video paylaşmak ve video çekmek biraz zorluyor şu anda. Çünkü sabahında video çekiyoruz, akşamında editini yapıyor Ünes. Sonra iki güne yetiştirmeye çalışıyor. Sonra o gün yine aynı şekilde. Zorlanıyoruz bu ara biraz. Bir de havuza yazıldık bir aydır. Böyle olunca ona da çok gidemedik.
Öyle işte. O yüzden beğeni yapıp kanala <laughs> yorum yaparsanız memnun oluruz. Abone de olabilirsiniz.
Bir de bu mukbang videolarında ağız şapırdatma falan seviliyor. <laughs> Muş. Biz mikrofon takmadık rahatsız edici olduğu için. Bilerek turşu falan alıyorlar sırf o ses çıksın diye. Bilmiyorum niye bundan keyif alıyor insanlar ama.
yirmi altı Aralık'ta da Squid Game başlayacak.
İkinci sezon. Üç senede çıkartamadılar. Çok da merakla bekliyoruz aslında. İlk sezon çok güzeldi zaten. Herkes çok beğendi zaten.
Bence ilkin tadı olmayacak ama yine göreceğiz.
Aynen. Ama yine değişik bir şey olacağı belli yani inşallah.
Evet.
Değişik bir şey izlemek istiyoruz.
Böyle o şoku yaşamak istiyoruz. Mesela Squid Game'in geldiği zaman herkes hatırlıyordur.
Hmm.
Ya da Wednesday de öyleydi.
Hmm.
Bunlar geldiği zaman mesela açtık böyle ne oldu belli belirsiz, belli değil, heyecanlı.
Evet.
Böyle şeylerin çıkmasını istiyoruz.
Bir de keşke böyle unutup da tekrardan izlemeye başlasam dediğim dizi seninle.
Yüzükler Efendisi.
Hmm. Benim de Black Mirror.
Hmm. Black Mirror unutulmuyor.
Geçen açtık geçen yine. İzliyoruz, sahneleri hatırlıyoruz falan. Gerçi bir iki sene önce açmıştık, o zaman hepsini hatırlıyormuşuz da.
Şimdi ilginç tarafı mesela ben Yüzüklerin Efendisi'ni yirmi otuz defa izlemişimdir. Ona rağmen o sahneleri hatırlıyorum. Black Mirror'ı bir kere izledik. Hadi iki defa olsun.
Hı hı.
Ona rağmen sahneleri görünce aman diyorum burada bu oldu, şurada şu oldu. Yani şu an şöyle sorsan anlatamazsın ama görünce hepsini hatırlıyorsun.
Hmm, nasıl beynimize işlemişler. Araya bir telefon araması girdi. Şimdi devam ediyoruz. Daha bayağı var dönerimiz ve doyduk artık yavaş yavaş. <laughs> Bugün bir uyumuşuz. Saat bire kadar uyumuşuz bugün. Ben bire kadar yani. Neyse bir saat sonra falan kalktı sonrasında. Hava biraz havalar kapalı olunca insan daha fazla uyuyası geliyor ya. Yazın da sıcaktan daha fazla uyuyası. <laughs> Neyse. Yerken de insan konuşamıyor bir yandan da.
Böyle çok saçma bir şey.
İçerik.
İçerik.
<laughs>
Kendi içerimizde kendi içerimizi eleştiriyoruz. Yerken insan konuşamıyor. Ama adım Akbek.
İnsanlar bunu yalnızlıktan izliyormuş galiba, değil mi? Zaten Japonya'da mı öyle mi?
Yani beni yalnızlıktan izlemeyin artık.
<laughs>
Oturun eğlenmek için izleyin.
Yemek yerken falan açıp karşıda yemesine yemek yiyen insanlar falan.
Aynen.
Biz genelde videoları yemek yerken falan izliyoruz. Mesela siz ne zaman izliyorsunuz? Yorumlara yazın. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Daha yeni videolarımız olduğu için bizim için çok önemli bunlar. Falan kattı sonrasında. Hava biraz havalar kapalı olunca insan daha fazla uyuyası geliyor ya. Yazın da sıcaktan daha fazla uyuyası. <laughs> Böyle insan acı yiyince böyle oluyor. <laughs> Çok mu acı? <laughs>
Evet.
O kadar acı mı? Ee, Sincan'a gideceğiz yine. Mağaza çekimimiz var. O yüzden susayım mı?
Benim hıçkırığım geçsin, devam edelim. Hı hı.
Tamam.
Evet, düzeldim artık. Ben her, her acı yediğimde böyle oluyor. Ya böyle belli bir şey sonra bu üçüncü yiyişim. Hıçkırık başlıyor. Gözümden yaşlar geliyor. Sonra devam. Sonra bir daha olmuyor. Çok ilginç bir şey. Sonra bir daha niye olmuyor hiçbir fikrim yok.
Alışıyor demek.
Daha acısını yiyeyim yine bir şey olmuyor.
Alışıyor demek ki bünye.
Az acı çok acı fark etmiyor. Yani onun acısıyla da alakası yok.
Başka konu.
Konuş.
<laughs> Konu.
Konuşun. Bak ben yapıyorum.
Bu ara, tamam, aynen. Bu ara böyle doğal ortam göresimiz var çok. Dün gittik ya mesela, izlemediyseniz eğer bir önceki videomuz doğal ortam ve e, belediye kahvaltısıyla alakalı.
Tabii.
Sonra dün bir de Mavi Göl'e gidecektik. Hava çok bozuktu. Tam böyle eve döneceğimiz sırada hava düzeldi. Çok da böyle içimde, içimizde kaldı o sırada bence. Gitsek çok güzel olurdu. Tam en güzel saatleriydi.
Tabii.
Bu ara bir de böyle doğal ortamlara gidip de sizi de gezdirelim istiyoruz inşallah. Bakalım yarından sonraki günden sonra falan.
Hazır kimse çıkamıyor yağmur çamur diye. Biz yağmura çamura aldanmadan gidip gezebiliriz. Yani bu kız konuşsan bıraksan saatlerce konuşur.
Öyle de şimdi zorunlu gibi olunca konuşamıyor insan. Yoksa ben hiç susmam da.
Yani o yüzden bu kızı susturmamız lazım.
Kendi doğum günü.
<laughs> Şu an konuşturmamız lazım.
Şaka şaka öyle şeyler demiyoruz. Karılarımıza, sevgililerimize böyle şeyler demiyoruz.
Evet.
Onlar bizim göz bebeklerimiz. Bizim bir tanelerimiz. Değil mi?
Övme beni, övme.
Onlar bizim Allah, bizim bize Allah'ın emanetleri.
Evet.
Onlara iyi davranın. Onların başlarını okşayın. Cücelerin de başı okşayanları uğur getirir. Öyle bilginiz olsun. Aynen, iyi yedik, iyi doyduk. Siz de bu sırada kusura bakmayın önünüzde yediğimiz için.
Evet.
Bu şeyin videonun amacı bu.
Videonun amacı bu olduğu için ya mukbang adı üstüne bir de.
Ama inşallah böyle yapmamaya çalışacağız. Bugün yüz, yüz, yüz gün boyunca içerik aradığımız için biraz mecbur kalıyoruz böyle şeylere.
Hı hı. Aynen. Yoksa daha çok gezme, daha çok bizle videolar olsun istiyoruz da bugün için böyle oldu. Yarın da güzel bir video gelecek. Yarın böyle etkinlik videosu gibi olacak.
Aynen.
Etkinlik denmez de tam.
Aynen. Etkinlik yapacağız. Ne yapacağız?
<laughs> Şey, birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz.
Birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz videosu olacakmış.
Gelecek yarın aynen. <clears throat>
Dönerlerimiz minik minik kaldı ama akşam ben onları yiyeceğim.
Evet. Bugünlük videomuz böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.